İrem, ne düşünüyorsun?
Güzel düşünüyorum. Ha, bu kadar. Güzel düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? İyi, iyi şeyler hissediyorum.
Ben güzel düşünüyorum.
İyi şeyler düşünüyorum.
Arkadaşlar, şurada Eren de var.
Şurada. Eren şurada.
Aa, tabii şurada.
Aa evet. Eren.
Sen de var.
Ha, evet. Ama ben kötü çıkıyorum bu sefer de.
Yaklaşsana biraz. Boş ver, farklı.
Sen çıkma.
Evet. Evet, İremciğim, şu anki yolculuğunu bize anlatır mısın? Şu ana kadar neler oldu?
Şu ana kadar şeyde e, geceyi kütüphanede geçirdik. Biraz e, kötü değildi, iyi de değildi. Normaldi yani. Neyse ben şu an müziği dinlemek istiyorum. Tam odaklanamıyorum müzikten dolayı. Ya lisede, ortaokulda ne yapardık bunu?
Arkadaşlar, kapatayım.